Herkese Euro Truck Simulator 2'nin yeni bölümünden yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, en son yeni bölümü yine yayınladık. Ardından ben canlı yayın yaptım bildiğiniz üzere. Türkiye turu yapmıştım hatta canlı yayında. 3 şehir mi? 4 şehir mi gezdik? En son Muğla'ya geldik. Canlı yayında kartlara bırakacağım linkini. Oradan canlı yayın tekrarını izleyebilirsiniz. 3-4 tane şehri gezdik. En son Muğla'ya geldiğimiz için ben Muğla'dan devam edeceğim. Yani Muğla'da kaldık. Bak görüyorsunuz Türkiye haritasını bayağı bir gezdik. Bayağı bir yerlere geldik. Gitmediğimiz yerler tabii ki var. Oralarda gideceğiz. Şimdi bugün Muğla'dayım. Muğla'dayım çünkü yayında en son Muğla'ya geldik. Bugün farklı bir olay yapacağız. Şimdi 7 milyon param var. Aslında ben yine garaj açacaktım da. Yani Tekirdağ'daki garajı satın alacağım da. Şimdi garaj 3.6 milyon olduğu için hemen garaj alma işine girmeyeceğim. Bugün ikinci dorseyi filoya katacağım. Benim soğuk dorseyi serbest bırakıp benim İstanbul'daki garajda şoförlerimin kullanmasını sağlayacağım. Kendimize de açık kasa farklı bir dorse alalım. Seri takip edenler iyi hatırlayacaktır. Serinin böyle en başlarında ilk bölümlerde böyle açık kasa dorsemiz vardı böyle. Onda bayağı bir iş yapmıştık. Güzel böyle yüklerin gözüktüğü inşaat malzemeleri, araçlar, ekipmanlar vesaireler taşıyan o tarz bir dorse almayı düşünüyorum bugün. Şimdi hizmetlerden dorse alımı bölümüne geldiğimizde burada standart trailers dediği oyundaki standart olan dorseler. Hatta standart dorselerin de en güzel modifiye olanı şuydu. O zamanlar tabi sadece standart dorse var ya, bakın şöyle özelleştir diyelim. Sadece bunu göstermeden söylüyorum. Soğuk dorsede bunu ister çift ister tek yapın, o size bağlı. Frigofirik yaptıktan sonra bu arkadaşı, rengi çok önemli, renk unsuru size bağlı. Buna Turbo King soğutucu takıp şu ışıklandırma olayı çok güzel. Bakın bütün her yer ışıklanıyordu bu dorsenin. Altı, üstü, şöyle arkaları bunlar. Böyle bu dorse komple ışıklanan bir dorse. Hatta en çok ışığı alan böyle değişik bir dorseydi bu. Hatta buna böyle platform da takılıyor. Platform olayı nedir? Platformu takarsınız, hatta şu kapak platform taktıktan sonra kapak falan da takılıyor. Bazılarında şuraya böyle asansör takılıyor. Standartlarda oluyor ama bir tek. Bu baya güzel bir soğutmalı dorse, yani standart dorseniz varsa şayet kullanabilirsiniz. Diyelim ve geçelim. Şimdi ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dorse DLC'sinin 8'i de var bende. Şu standartta bak gene hayvan taşıma falan diyor. Ya bu sizin dorse türünü alırken, kişisel dorse türünü alırken isteğinize bağlı. Ya bunların hepsi varsa mesela Felbinder'da sadece tanker olayı, mesela zehirli madde taşıyormuş Felbinder dorseleriyle. Kasböhrer'de standarttır. Ağır yük de var. Bakın ağır yük. Ağır makineler ve yüksek yük dorsesi de var.
Yani görüyorsunuz ağır yükler için. Tabii benim aracım ağır yük aracı değil şu anda. İleride onu da yapacağız. Sadece ağır yük için filoda bir tane aracı zaten Volvo'lardan 750'lik olanlardan bir tane seçeceğim. Bu dorseler, bunlar ayrıntılı göstermeme gerek yok. Böyle bunlar her markanın kendi farklı dorseleri. İşte Felbinder'da sadece tanker varken bunda 4 tane dorse var. Kron'u zaten biliyorsunuz. Muhtemelen Kron'da şunu alacağız biz. Kron'un bir şu var. Bakın diyor ki iş makinesi ve inşaat malzemeleri diyor. Bir de yine aynı şekilde iş makinesi ve inşaat malzemeleri dediği şu var. Karara cinsi tuğlaymış. Karara cinsi flatbedmiş. Yani açık. Açık kasa. Ya şunu mu alsam şunu mu alsam bilemedim. Şunda bayağı gözüküyor yani yük. Yani etrafını görebiliyorsunuz. Yine şurada da gözüküyor ama. Ya şöyle, hatta bunun örnekleri varsa şeyden bakalım bak. İçinde kalıyor yük. Hatta dorse menüsünde almadan önce örneklerine bakalım. Bugün çok kısa bir sefer videomuz olacak. Yeni dorseyi alacağım. Herhalde bir iki şehir uzağa giderim ya da bir yandaki şehre giderim. Çok uzun bölüm olmayacak. Kamera siparişimi verdim arkadaşlar. Sizlere toplulukta duyurmuştum. Yeni bölüm, yani daha doğrusu bundan sonraki bölümlerde artık direksiyon kamerasıyla devam edeceğiz. O yüzden bu bölüm çok uzun bir bölüm olmayacak. Bu bölümde dorsemizi alacağız. Bir şehir uzağa gideriz. Bölümü bitiririz. Ya burada şu mu diğeri mi? İşte ikisi arasında kalıyorum ya ben. Bu mu şu mu? Yani bununla şunun arasında kaldığım için şöyle yapacağız. Bakın burada size katalogda dorse kataloğu var. Dorse gezgini var hatta. Bakın burada şöyle tıkladığınızda dorseleri görebiliyorsunuz. İşte standartta, orada, buradan hangi dorse türlerinde ne taşınıyor işte. Ha bak yük diyor. Ha böyle yükü koyabiliyorsunuz. Bakın dorse ön izlemesi. Dorse ön izlemesi menüsüne gelin. Bakın tekrar göstereyim. Bir dorseyi almadan önce karar veremediniz ya. Dorse gezgini var. Bakın katalogda dorse gezginine gelin. Bir dorseyi almadan karar veremediniz. Ya bunda yükü göremezsiniz mesela. Ha, bu kapalılar için söylemiyorum ama mesela patlayıcı falan taşıdığınızda böyle tabelalar ekleniyor. Bakın. Bakın tabelalar değişiyor falan. Şimdi biz açık dorseler için bakacağız bu olaya. Yani benim alacağım iki tür dorse tipi vardı. Biri şu flatbed dediğimiz, sadece markası Kron, tek farkı. Hatta şuradan seçiliyor mu? Ha seçiliyor, tamam. Birebir üstünde görebiliriz. Bakın benim alacağım dorse bu arkadaşlar. Ya şu mu bu mu dedik ya, ikisine de bir bakalım. Şimdi bunu alıp da üstüne bayağı da büyük şey yükleniyor yalnız ha. Havalandırma şaftı vesaire. Şöyle baştan bakalım şimdi.
Alüminyum külçe. Böyle işte beton tarzı şeyler yüklüyorsunuz. Alüminyum profil dediği demir yüklüyorsunuz. Beton kiriş bu şekilde. Ya bunda genelde inşaat malzemesi, işte araç vesaire, böyle beton. Ya bunun tek sevdiğim özelliği yükün görünür olması. Mermer blok, mermer levhalar, metal kirişler, rastgele seçiyorum, metal bobinler. Bir de geçen bir belgeselde gördüm. Tırcılarla alakalı bir belgeselde. Şu çok tehlikeli bir yükmüş. O kadar tehlikeliymiş ki yüklenme şekli de böyle değil yani. Daha farklı. Şu kasaların, yani dorsenin böyle içi oyuk, o boşluğa oturtturuyorlar. Yoksa bu metal bobinin bir düşmanını gösteriyor belgeselde. Önüne kattığı her şey paramparça ediyor. Hatta şuradan yuvarlanıyor bir tanesi. Bakın tır şurada takılı. Tır önde dorse bağlı. Şuradan bir koyuyor, tırın üstünden geçiyor böyle. Takılı olan tırı ezip geçiyor. Öyle bir ağırlık yani metal bobin. Normalde bu şekilde değilmiş dorsele. Ha bak plastik borular. Ya bu olaylar mesela bak çok güzel ya. Benim hoşuma giden şeyler bunlar. Bunda gözüküyor yani. Geneli bu şekilde arkadaşlar. Bu dorseden saman balyası da taşımışlığım olmuştu hatta böyle. Arazi forklifti, saman balyası falan. Evet böyle bunları taşımışlığım olmuş. Bir de şuna bakalım. Bunda yük şeyi çok masa. Bunda çok az bakın mesela. Bunda çok gözükmüyor. Tohum çuvalı, tuğla, suni gübre, zeytin ağacı. Yok bu olmaz. Bunda bir şey gözükmüyor çok. Ama diğerinde seçeneğimiz çok fazla. Mesela seçenek onda çok fazla. Bir de araç taşıyıcı olan dorselere bakalım mı? Mesela Schwarzmüller'in şu araç taşıyıcısına bakalım. Bize neler vaat ediyor bunda. Bunda genelde bu tarz kepçeler, loader'lar. Oo, bayağı büyük kepçeler var. Araç taşıyorsunuz ya. Full araç veya yat. Ya işte aldığınız yük. Ha, yük şeyi çok fazla. Yük seçeneği çok fazla mesela. Bak FS'ye traktör taşıyabilirsiniz burada. Beko Loader. Ha, JCB DLC'si var bende. Bu JCB niye çıkıyor diye soracak olanlar için şimdiden videoda cevap vermiş olalım. JCB DLC'si var bende. Onun bütün şeyleri çıkıyor bende. Taşıyıcılar. Bak bunlar. Bunlar normalde çıkmaz DLC olmasa. DLC varsa bunlar çıkar. Bunları taşıyabilirsiniz. Traktör bak. Yine FS'de çok bulunan bir traktör. Teleskopik yükleyici bak. Bunlar JCB olanların hepsi bende DLC olarak olduğu için var. Volvo da var. Yani Volvo DLC'si de var bu arada. Yani Volvo ayrıyetten bir DLC olduğu için Volvo'nun da parçalarını taşıyabiliyoruz. Yine Volvo'da DLC, onu da ayrı aldık. Sıkıştırıcı vesaire. Bunda ya klasik, bunda inşaat araçları vesaireler, helikopterler, yatlar, böyle kaya delici falan diyor. Ya ağır yüke de bakabiliriz. Bak ağır yük de alınabilir. Niye ben dingin sayısını arttırırım şu an.
Ya bu tıra yapmam da belki 750'lik olan şey yaparım. Oo, bayağı şey. Hani full ağır yük de deneriz. O şu bayağı iyiymiş ya. Gaz boru hattı parçası diyor. Ya ben açık olarak düşünüyorum da. Mesela şey de dediğim gibi Dorse'de mesela ağır yükte hangi marka vardı? Schmitz miydi o? Yok, Schmitz'te değil. Kögel'de miydi? Kögel'de de değil. Kasböhrer mi? Hah. Şu ağır yük taşıyıcısı buydu herhalde. Ya. Bakayım. Şimdi anlayacağız. Ağır yük. Ya oyunun verdiği gibi bir dorse yok. Kişisel dorse bu arada bu. Bunda kişisel dorse olduğu için çok büyük ağır bir şey taşıma olayınız yok. Şunlar falan büyük traktörler vesaireler. Bunu sevmedim. Bu zaten şey yapmaz. İş görmez. Şu da yine araç hem araç taşıyor. Yani hem aynı anda araç taşıyor hem de farklı yükler de taşıyabiliyor. Bak. Ha, su tankını böyle taşıyormuş mesela. Çiftlik tarzı. Ekskavatör. Böyle büyük ekskavatörler taşıyor. Backhoe loader'lar taşıyor. Ya ben hangisinden yanayım? Ben aslında o inşaat malzemesi taşıyan dorseden yanayım yani. Bu biraz daha genişiymiş. Bu tarz yükler çok ilgimi çekmiyor benim. Şöyle. Ya şeyin kişisel dorsede mesela şu şeyin hani en büyük o ağır yük dorsesi olsa bu ağır yük dorsesi değil. Şu da değil. Onlar çok uzun oluyorlar zaten. Yani bunları kişisel dorsede alma şansınız yok. Welton'a bakalım. Welton'da da şey var bak. Üstü açılmıyor ki yükleri göreyim ben bunda mesela. Welton'da dorse modeli Welton. Niye yükten niye çıktık biz? Ha, yük modeline bakmamışım bir saniye. Welton dorse modeli. Ha bunlar da yük. Ha bak şu kapalı olanlarda göremiyorsunuz zaten. Şunda da yok. Ne çıkarsa bahtına. En uzun hafriyat dorsesi bu. Şunda da yok. Bunda da yok. Ya burada hem dorse türlerine karar verelim hem inceleyelim. Şunda da genelde küçük falan taşınıyor. Bunda çok seçenek yok. Standart 4 tane şey taşıyorsunuz bunda. Bunun bir şeyi yok yani. Bir muhabbeti yok. Bu dorse boş bir dorse mesela. Ha taşımayı seven illaki olacaktır. Ona bir şey diyemiyorum. Schmitz Cargo Bull'da yine kapalı dorseler var. Ya burada en mantıklısı Krone'un yine o açık dorseyi almak. Bak şeyle de bunda sadece konteyner taşıyorsunuz. İçinde yine aynı yük var. Şunu gördük zaten. En mantıklısı elimizde şu kalıyor. Son kez dorseyi alıp karar vermeden önce şurada Felbinder'a bir bakalım. Felbinder'da zaten zehirli madde taşıyoruz dedik. Kasböhrer'de. Ya Kasböhrer'de işte şu baktığımız o ağır yük olayı, yani dorseyi alayım ağır yük çekeyim olayı yok. Kendiniz En kocaman dorseyi zaten alamıyorsunuz. O yüzden bizim burada en mantıklı yapacağımız şey Kron'un yine o dorsesini, yani şunu almak. Bunu alırız, yapılandırırız. Şöyle yük türlerini göstermiştim zaten az önce size. Böyle farklı açık yükler, inşaat malzemeleri vesaireler. En aşağıya geleyim. Farklı bir şey var mı yani inşaat malzemesinden hariç? Ha şöyle şeyler vesaireler taşınıyormuş. Jeneratör vesaire. Şöyle tekerlek vesaire taşınıyormuş. Ya 1,5 milyonluk bir dorse zaten çok pahalı bir dorse değil. Diğer dorselerin de yükleri gözükmüyor. Yani yük gözüken bir dorsemiz olsun istedim. Tamam, biz yine şu şekilde yapacağız. Geleceğiz abi hizmetlere. Dorse alımı diyeceğiz. Kron'a geleceğiz. Ya ben diğer dorselerden filo hep katacağım zaten. Ama şu anda değil. Şu anda değil. O bütün garajları fullleyip, 3 garajı fullleyip araçları modifiye ettikten sonra, biraz toparladıktan sonra o şekilde olacak. Şimdi Kron'un bu açık dorsesini alıyoruz tekrardan. Şunu düz beyaz yapacağım. Aracımın rengine uygun olsun diye. Şu yanlara hiç ellemeyeceğim. Şurası zaten standart. Şunlarda dolap molap bir şeyle işim yok. Şuraya zaten bir tek step ne oluyormuş? Şuraya da dolap oluyor. Kron dolap koyalım bir tane. Oraya da stepne koyduk. Tamam. Bu dorsenin başka bir olayı yok. Bir de arka tarafında şu standart 2 diyor. Standart boyalı diyor. Şunu takacağız. Şunu koyacağız. Olayımız bu. Zaten yük türlerini az önce göstermiştim sizlere. Yük türleri bundan ibaret yani bunun. Tırsan'da bu tarz dorse var da ya Tırsan'ınkine de, hatta durun Tırsan'ınkine de bakalım. Tırsan'da hani farklı büyük alacağını zannetmiyorum ama hani Türk dorsemiz olsun diye o kafayla bakarsak şu hafriyat dorsesi, bunda dökme yük malzemeler diyor. Şuna bakacağız da aynı, bakın taşıdığı yük hiç değişmeyecek. Yine dorse gezgini diyeceğim. Şuradan hemen Tırsan diyeceğiz. Ya Kron neden aldığımı gösteriyorum hani anlayın diye. Bakın görüyorsunuz yine hiçbir şey değişmiyor yani. Bunda yine taşıdığı aynı yük. Türkiye'deki sal dorse dediğimiz tipik o sal dorse dediğimiz olay bu işte. Yani belli yükler. Başka bir şey taşınmıyor bunda. O yük çeşitliliği fazla olduğu için Kron'u seçiyorum ben. Burada dorse alınma olayına geleceğiz.
Evet, karar verdik, artık Kron'u alıyoruz. Ya biraz uzattım bu bölümü ama dediğim gibi dorse çeşitlerini şöyle sizlerle birlikte ufaktan bir incelemiş olduk. Yani kapalıları zaten görmüyoruz da hani şunu mesela hemen özelleştir diyeceğim. Takalım abi aracı da. Bunu ilk başta almıştım. Tekrar almış olalım. Bu olay da bitmiş olsun. Şimdi siyah dolap kalsın, o çok çok önemli değil. Şuraya bir tane stepne sallayalım. Temsili olarak görüntü olsun diye. Bunun arka jantlarına para vermeye gerek duymuyorum ya. Dorse sonuçta yani yük taşıyacağız. Ama parlak olsa da parlak olmasa da bir şey değişmiyor bizim için. Tamam, 1.539.000'e bunu alacağım. Başka da bir eksiğimiz kalmadı bu dorse ile ilgili. Zaten şu zemin vesaire değişmiyor. Tamam, onayla diyorum. Bunu satın al diyoruz. İstanbul'a gönderiyorum. İstanbul'a da mecburen gideceğiz yani. İstanbul'a da gideceğiz mecburen. Çünkü dorseyi İstanbul'a yolladım. Şimdi ben buradan İstanbul'a gideceğim. Şuradan hemen yine şirket, garaj yöneticisi İstanbul diyeceğiz ve İstanbul'a git deyip İstanbul'a gideceğiz. Bu sefer Türkiye içinde bir şey olmayacak, gezinti olmayacak muhtemelen. Ya çevre illere gideceğim yakınsa ya da bir sınır dışı yaparız. Ama en yakın mesafeye gideceğim. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Aa, bizim dorse ne oldu? Ha, bizim dorse orada. Onu park edeceğiz. Onu işçilere salacağız. Şimdi şirket dorse yöneticisi diyeceğim. Bunu park et diyorum. Bunu genel hale getir dediğimde işçinin birisi, yani çalışanların birisi, bunu şahsi hale getir diyorum. Kullan diyorum. Evet diyorum. Şimdi o dorse bana bağlandı. Bakın bu bende şu anda. Bu boşta. Bunu artık bir tane şoförüm alacak. Hangisi alırsa. Bu onu kullanmaya başlayacak. Dorse bize daha çok yük getirecek. Bakın bunun yüzdesini görüyorsunuz şöyle. Kullanım oranlarına göre son 7 günde dorse kullanımı diyor. Bu daha henüz yeni dorse olduğu için hiçbir şekilde kullanılmadı. Şimdi işler yük piyasası diyelim. Bakın göreceksiniz şimdi. Bakın çıktı yükler, açık yükler. İstanbul'dan Zürih var. O çok uzak. En arkaya geleceğim. En arka sayfaya. Edirne varmış, Tekirdağ varmış. İstanbul'un içinde Hüseyin, Edirne, Edirne, Tekirdağ, Hüseyinli.
Selanik Yanya. Yunanistan var diyor. Yunanistan'a gitmeyeceğim. Hüseyinli 204 bin lira veriyor. İstanbul'un içindeymiş. İstanbul'da Tekirdağ saman balyası varmış. İstanbul'un içinde nere var diyor. İstanbul'dan Hüseyinli diyor. 204 bin metal bobin taşıma varmış. Da Selanik'e zımbırtı varmış. Dediğim gibi uzak yola gitmeyeceğim. Ya 204.193 kilometre bir yol. 177. Hadi şu metal bobini İstanbul'un içinde taşıyalım bari. Çünkü bu olayda yani burada şu dorse olaylarına baktığımız için çok da bir şey değişmeyeceği için ondan mütevellit sadece İstanbul'un içindeki yüke gideceğiz.
İyi seferler.
Ben yük alanına gideyim hızlıca. Alayım. Ondan sonra yükü yükleyelim, yola çıkalım. Görüşürüz. Evet, şirkete geldim. Gördüğünüz gibi metal bobinleri yükledik. Şöyle iş bilgilerini ufaktan göstereyim. İstanbul içinde gideceğiz dediğim gibi. Hüseyinli'ye gidiyoruz. Toplam 24 tonmuş. Bu metal bobinlerin ağırlığı. 193 kilometrelik bir yolumuz var. Hemen yükümüzü aldık. Böyle bu şekilde açık kasa, her yeri gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde yükümüzü yükledik. Haydi bismillah. Bugün İstanbul'da Hüseyinli'ye doğru yola çıkıyoruz. Yükümüzü aldık. Bu şekilde açık kasa oluyor. Dediğim gibi bu tarz yükler bu şekilde açık kasa oluyorlar. O özel ağır yük olaylarına ağır yük tırı yapıp sadece tırla dorse kullanmadan gidiyoruz. Onu da yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen ya bundan ya bu bölümden önce ya bu bölümden sonra bir şekilde o videoyu sizlerle buluşturacağım.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Kayıyoruz. Yine harika şekilde kayıyor araç. Zaten dedim yani aklımda direkt elimdeki Volvo 750'yi ağır yük tırı yapmak var.
Sağa dönün.
Hatta bu karlı havada bir ağır yük çekeriz. Bayağı şartları aşırı zorlarız yani. Bu etrafın böyle olması kar modundan kaynaklı. Bir de Türkiye haritası eklentisi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bu bir hata değil, modlarla alakalı bir görüntü bozulması diyebiliriz.
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Hüseyin'le hemen buradan yavaş yavaş gidelim.
Sağa
Vurabiliriz ha. Dikkatli çıkalım. Ya yavaş yavaş şirketteki dorse sayısı da artacak tabii ki.
düz ilerleyin.
Her çeşit olmasa da birçok dorseden şirkete alacağım. Yani tek tip gitmeyeceğim. Canım istediğinde hani herhangi bir dorse değiştirip farklı yük türü taşıyabilmek için araç dorsesi de alacağım. Farklı yük dorseleri de alacağım. Yani orada maksat yükün türünü, resmini bile görseniz benim için yeterli. Oğlum fena çıktık ha. Adam arkadan yapıştıracaktı bize. Ben normalde durup sola bakarım ama bugün bakmadım yani.
Soldan devam edin.
Bir hata yapmış olduk. Demin çıkamadık yine yokuşu. Diferansiyel kilidi devrede dedi. Ama karlı havada mesela yük çekmenin de çok riski var. Nasıl riski var? Şöyle ki yani kalırsın, bir daha çıkamazsın <laughs> yani. İş iptal olur.
Soldan devam edin.
Bir ton sıkıntı. Ya karlı modu zaten birkaç bölüm sonra kaldırmayı düşünüyorum. Malumunuz artık ya bahar da geliyor. Biz de oyunla böyle eş zamanlı olarak, gerçek hayatta eş zamanlı olarak kar modunu yavaş yavaş kaldıracağız artık. Bugün İstanbul içinde takılıyoruz. Ya gidemediğimiz yerler illaki olacaktır Türkiye haritasında. %100 her yere gitme şansımız ya bilmiyorum, yetişmeyebilir.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ya yetiştirmeye çalışacağım dediğim gibi yine de ama yetişmeyebilir.
Şimdiki çıkışı kullanın.
1.54 sürümü güncellenir güncellenmez bilemiyorum şu an. Ama dediğim gibi bundan sonra daha farklı yine olacak. Ya kar modu tabii ki bir süre devam eder. Ya bir iki bölüme kaldırırım dediğim gibi.
Soldan devam edin.
Normale döneriz. Çünkü öyle olması gerekiyor. Ya tadında bırakmamız gerekiyor daha doğrusu kar modunu. Artık bahar ayları geliyor biliyorsunuz. Bahar ayıyla birlikte biz de olayı bitireceğiz. Ya böyle ağır yük, yine bu serinin içinde böyle ağır yük bölümleri birkaç kez gelecek, böyle çok zorlayıcı işler ama kar modunda bir ağır yük yaparız. Bir bölüm ağır yük yaparız kar modunda. Ama onun dışında yani imkansız, yani başka ağır yük çekme olayı olmaz. Kar moduyla hani sürekli ya tepeye gelsem şurada kalırım mesela yokuşta. O da başımıza iş çıkartır yani. Bölüm rezil olur ve araç oradan çıkmaz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Öyle bir bölümü çekmenin de hiçbir şeyi olmaz. Manası yok yani, anlamsız. O yüzden çimenler normalde böyle değil yani.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Orijinal DLC'de vesairede yanlış yola mı döndük? Yanlış yola döndük, iyi mi?
Tekrar hesaplanıyor.
Yanlış yola döndük. Trafik ışıklarına bakarken
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
yanlış yere girdik maalesef.
Hadi abi ya. Hadi abicim, senin bekleyeceğiz biz ya. Neyin yolunu veriyorsun sen ya? Bırak yol vermeyi falan şimdi. Bir de yol veriyor arkadaş ya. Bırak yol verme, sana ne? İstanbul lan bura. Kendini atan kurtuluyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya kar moduyla son bölümler diyebilirim aslında, öyle söyleyeyim. Bir ağır yük yaptıktan sonra kar modu olayını bitireceğim arkadaşlar. Yani mod kalmaya devam eder. Ama kullanmayız. Yani TR haritasında da mesela nasıl olur, nasıl devam ederiz, nasıl ilerleriz hiç bilmiyorum. Yani kaldırırım belki de. Kaldırırım, kaldırmam. Şu an aklımda onunla da ilgili net bir şey yok. Vallahi iyi kayıyor zaten. Yavaş girmemiz lazım. 50-55 yazıyor baba. 288 lira aldınız. Kimi koparıyorsunuz ya? Ama bir süredir ağır yükü isteyen arkadaşlar vardı yani. Ağır yük, artık ağır yüke geçelim, hani sürekli ağır yük taşıyalım falan. O olaylara geçeceğim yani. Hatta Dorse 2 tane oldu ya, şimdi işçilere bunları bırakıp ben ağır yük, bir süre ağır yük çalışabilirim. Bir süre ağır yük olaylarına çalışabilirim. Hem de dorseleri de işçiler kullanmış olur. Onun için tabii aracı yapmak lazım.
Sağdan devam edin.
Aracı yapınca da tabii Tekirdağ'daki garajı bir süre ertelemek gerekecek. Yani oraya tır alma işini ertelemek gerekecek tabii ki. Ya çok da önemli değil. Burada maksat size güzel, heyecan dolu bölümler çıkarmak. Daha çok çok farklı aklımda güzel projeler var arkadaşlar bununla ilgili. Yani onları hepsini tek tek sırayla zamanla gelecek. Evet, tünelden geçiyoruz. Hüseyinli'ye geldik. Yani sağdan çıkış yapacağız. Yukarıdan Hüseyinli tarafına geçiş yapacağız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bu şerit değiştirme manevrası olayı Türkiye haritasında çıkıyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Aslında bu olay tamamen ağır yükle alakalı bir olay biliyorsunuz. Ama bizde ne hikmetse böyle çıkıyor yani arada.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, Hüseyinli'ye geldik. Zaten Hüseyin'le de direkt şirkete giriş yapacağız soldan.
Sola dönün.
Of, o neymiş? Kasis miymiş o ya? Hiç fark etmedim ben o kasisi ama var ya. O deve hörgücü kasis yapmış adamlar, hiç fark etmedim.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Hiç fark etmedim yani. Gördüğünüz gibi metal bobinleri şirkete getirdik ve teslimatımızı gerçekleştiriyoruz. Metal bobinleri İstanbul'dan Hüseyinli'ye getirdik ve yükümüzü teslim etmiş olduk. Şöyle devam et diyoruz. Evet. Dorse alma ağırlıklı bir bölüm oldu aslında. Bilerek uzun yola gitmedim. Söylediğim gibi. Bundan sonra ağır yük bölümü gelecek. Ondan sonra artık direksiyon kamerasıyla yeni bölümlerimize hem bu tarafta hem ATS tarafında devam edeceğiz. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.